Hepinize merhabalar sevgili dostlar. Easter GamersTV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Batman Arkham Knight'a ikinci bölümüyle devam ediyoruz.
You can't lock me in here like some human.
Beni bu şekilde buraya hapsedemezsin. Bir insan gibi beni buraya hapsedemezsin dedi. E, hatırlarsanız bir önceki bölümde arkadaşlar Scarecrow'un şehre yaymış olduğu korku tehdidiyle birlikte bu işlerin e, perde arkasını, e, perde arkasındaki olayları irdelemeye çalışıyorduk hatırlarsanız.
Any questions?
Hocam benim bir sorum var ya. Bu patch ne zaman çıkacak P C'ye? Ha? P C patch'i ne zaman çıkacak?
Run through this one more time so we're clear.
<laughs> Neyse. <laughs> Soruya cevap gelmedi. Ee, devam ediyoruz arkadaşlar. Bu bölümde de yine bir önceki bölüm Poison Ivy'yi ele geçirmiştik. Şimdi ise yine Scarecrow ve adamlarını e, alt etmek için Scarecrow'un planlarını, e, Poison Ivy ve diğerlerinin planlarını alt edebilmek için elimizden geleni yapacağız.
Why don't they build Screw you. Damn bureaucrats. We're on our own. We can handle it, Jim. What's the latest?
Bu arada
We've got incidents cropping up all over the city.
devletin e, önde gelenleri, gelen insanlarından,
Cash, give us a rundown.
All right, let's see.
bürokratlardan destek alamamışız bu tehlikeye karşı. Vallahi zengin olan kaçıyor hocam.
First up, we've lost contact with the fire crew from Station seventeen.
Halk için çarpışan bir tek biziz.
We've got their last known coordinates, but they're not gonna survive out there on their own for long.
Hmm.
Then there's this. It's a strange one. Body turned up. We didn't have long to look before the evacuation, but the forensics boys seemed freaked out. Real nasty.
Oo.
Also, we've had several sightings of the Riddler creeping around the train yard. Knowing that guy, he's gotta be up to no good.
Aha, bir Riddler'ımız eksikti zaten, o da geldi. Gigna mıydı bunun adı, neydi ya?
Look, I know you're busy, but anything you can do to help is going to save lives.
Rigna mıydı? Evet, meşgul olduğunu biliyorum ama yine de kurtarmaya ihtiyacı olan hayatlar var dışarıda dedi e, Gordon.
Don't worry, Jim. I have someone working a lead on Scarecrow. I'll see what I can do. Good to
Şimdi ee, aa, süper bir yan görev olayı sistemi getirmiş. Tamam, buradan Riddler'ın görevlerine, Riddler'ın intikamı, işte Perfect Crime, mükemmel suç. Ee, şuradan oyunu ne kadar tamamladığımız, buradan da Line of Duty, ee, itfaiyeci abimizi şey yapma görevi ama ben Scarecrow'dan devam edeceğim.
Here. I'll look into these later. Scarecrow's the priority.
Aynen, Scarecrow şu an önceliğimiz, Scarecrow'dan devam ediyoruz arkadaşlar ana hikayeden ama diğer abilerimize
Good luck out there, Batman.
Fernandez, it's
ve o...
Never seen him up close before.
Vallahi mı? Ben hiç böyle görmedim mi?
after you finish searching the docks,
Neyse, bir gel bir geldiğimde şey yaparız, selfie çekiniriz, sıkıntı yok.
work.
Yep, poor bastard.
Ee, şu an bizim için bak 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 kıyamam ya.
He ain't gonna be able to live with himself when he finds out what he did in that diner.
Scarecrow'un işte o korku toksininden dolayı kafayı yemiş.
He's gonna lose his badge for sure. Owens is a good cop, lives for the job.
Aa!
He don't deserve this.
Arkadaşlar bu herif şey, oyunun başında restorana girdiğimizde kontrol ettiğimiz polis memuru. İşte o ortamdaki dumanın solduğu için bu şekilde kafayı yemiş.
Batman! I guess Scarecrow gave you the slip.
Ne var lan? Ya bağırma, kafanı kıracağım.
Oh!
Eşşoğlusu. Yat oraya. Şimdi ben bilerek ana görevden gidiyorum arkadaşlar. Ee, bu bölümde de ana görevden gideceğiz. Ee, ana görevden gideceğiz çünkü Scarecrow gerçekten büyük bir tehdit şu an bizim için. Ee, binlerce insanı kurtarmak için bir insanı kurtararak diğer insanları tehlikeye atmayacağım. Tabii ki diğer yan görevleri, o gizemli e, suçun olduğu yere vesaire hepsine gideceğiz ama şu an olayımız e, Scarecrow'un planlarını şu güzel Batmobile'imizle birlikte alt
Serious upgrade. Cash Warsaw turned into some kind of tank. Nice. Don't get too close.
Good evening, Mister Wayne.
etmek.
I hope the car's performing to your high expectations.
Oho, Lucius Fox. Süper.
Actually, Lucius, he's a little sluggish.
Morgan Freeman'ın, e, Batman filmlerinde Morgan Freeman'ın canlandırdığı karakter bizim bu Batmobile'den tutun da diğer e, ibici bigiz tüm e, ıvır
I had a feeling you'd say something like that. Give me a few moments, and I'll bring the afterburner function online.
Thanks, Lucius.
zıvırlarımızı, savaş aletlerimizi tasarlayan bir mühendis
It was good of you to stay behind.
You want to thank me, Mister Wayne?
arkadaşlar. Şu an bizde konuşan. Eğer beni üzmek istemiyorsanız, beni sadece e, kırmak istemiyorsanız o kullandığınız aleti lütfen yoldan çıkarmayın.
Just try not to hurl off the road. I should have some more upgrades ready soon.
Onu düzgün kullanın yeter diyor Batmobile'i.
Remnants of Gotham, I have messages for you all.
<laughs> Gotham halkı.
To the vandals who stayed behind to pick the still warm flesh from Gotham's bones, have your fun.
Hepinize bir mesajım var. Abi şuradan hop
You are under my protection. To the cowards creeping behind the police department's walls, you will not be spared.
hop şuradan da şuraya. Aa, kuleye çıkacağımıza göre kesin Barbara var burada. Tamam. Kesin Barbara'nın yanına geliyoruz.
And to Batman, I have already won.
Yani Oracle'ın. Bak bak diyor ki e, Gotham halkı benim korumam altına girin.
Invade your city with a vial of toxin and a few threatening words.
Scarecrow'un alt, koruması altına girin. Batman'e girince ben zaten kazandım. Batman'in bana karşı kazanabilecek hiçbir şeyi kalmadı diyor.
That's how little the safety you provided was worth.
Bak bak artistlere bak.
And when the dawn comes, when Gotham lies in ruin and I turn my gaze to the world beyond, the legend of the Batman not at all.
Abi içeri. Anam! Aa, Ghost in Grey mi? Oo, The Ghost in Grey. Vay vay vay. Ooh, nice. Ghost in Grey. Ghost in Grey'i izlemişsinizdir herhalde. Ha? Abi ha şuradan. Okey. Şunu bir şey yapalım. Hop.
Identity confirmed.
Eyvallah. Wow. Abi zenginlik başka başka şey, yemin ediyorum zenginlik başka şey ya. Adam tek tuşla saat kulesinin içine üs yaptı ya. Böyle bir şey yok yani. İşte korku gazının analizi arkadaşlar.
Do I come in the Batcave, start messing with all your stuff?
Hoppa. Ee, seninle birlikte Batcave'e gelip e, dağınık ya eşyalarını vesaire toplamada yardımcı olabilir miyim dedi.
You've managed to reduce the compound to its core elements.
But there's nothing in there that we can trace.
Onu takip edebileceğimiz ya bu gazı takip edebileceğimiz hiçbir şey yok dedi.
What if we'd been looking at this the wrong way? Instead of searching for the toxin, what if we focus on the manufacturing process?
Hmm, mantıklı.
Why didn't I see this? The reaction emits a unique radiation spike.
Run a scan of the city for this energy signature. It will show where Scarecrow is creating his fear toxin.
It'll take a few hours to bring the satellites into position.
Hmm. Batman Batman yine tecrübesini ortaya koydu.
We don't have enough time. I'll repurpose the antenna at the movie studios.
Bruce, I spoke to Dad. I hate lying to him. He'd kill me if he knew I was still in the city.
Doğru. Gordon kızını tahliye arabasıyla çıkıp gittiğini sanıyor
He still blames himself for this.
We'll stop Scarecrow.
ama burada şehirde bize yardım ediyor. Eğer babam benim burada olduğumu diyorsa gerçekten beni öldürür şeklinde bir şey dedi. Şimdi arkadaşlar olayımız şu. Ben hemen olayı bir toparlıyorum sizler için. Hop. Şurada bir şey olacak galiba.
Şu konuşmadan sonra mevzuyu anlatayım arkadaşlar tam anlamıyla.
Jim, we've got a way to find out where Crane's working from.
Thank God. What can I do?
Get your men ready. Soon as we've got a location, I'll let you know.
All right.
Okey, bir toplanma bölgesi belirledik. Orada bir, e, toplanacağız Gordon'la. Şimdi arkadaşlar olay şu, biliyorsunuz Scarecrow e, bir hop hoppa. Scarecrow bir korku zehri salarak e, tüm halkı kontrol altına almak istiyor arkadaşlar. Tüm Gotham'ı kontrol altına almak istiyor biliyorsunuz. Onu da arkadaşlar uyduya yerleştirerek bir bulut halinde yapacakmış. Bir bulut e, sala, yani bir gazı buluttan salarak tüm insanları yok e, delirtmek, yok etmek istiyor. Gotham'ı kontrol altına almak istiyor. E, bunu da işte e, o uyduya yerleştireceği e, artık hangi zımbırtıysa onu patlatarak tüm bir e, yağmur yağar gibi tüm gazı insanların üstüne yağdıracak. Biz şimdi antenlerin, yani film stüdyosunun olduğu yerde çok yüksek bir anten var. Oraya giderek e, sinyallerle oynayacağız. Sinyallerle oynadıktan sonra, yani o anteni etkinleştirdikten sonra arkadaşlar e, bu şeyi söyledi Batman. Biz bu gazı takip edeceğimize gazın yerini, e, yerini bulmak çok daha mantıklı olacaktır. Yani gaz ortaya çıkacak da biz onu takip edeceğiz de falan. Bunlar çok sıkıntılı işler. Biz bence bunun yapım aşamasına odaklanalım Batman dedi. Dedi Batman ve e, bunun içinde sinyallerle arkadaşlar elimizdeki gaz örneğini birleştirerek bu maddenin Gotham içerisinde nereden yapıldığını bulmaya çalışacağız. Bu yüzden anten sinyallerini kullanmak için film, film stüdyolarının oraya gidiyoruz. Yani Scarecrow şehrin kontrolünü ele almak ve şehrin kontrolünü ele almakla birlikte e, Batman'i ve e, yoldaşlarıyla birlikte ortadan kaldırıp Gotham'ı ele geçirmek istiyor. Buna engel olmak için uf, uf çok fena düştüm.
Your allies won't help you tonight, Batman.
Buna engel olmak için de elimizden geleni ardımıza koymayacağız şimdi.
I will be the end of you all.
Biliyorsunuz oyunu P C'den oynuyorum arkadaşlar. E, maalesef oyunu G iki A'dan aldığım için iade etme gibi bir durum olmadı. E, şu an biraz maddi durumda da sıkıntı olduğu için, yani direkt PlayStation dört versiyonunu hemen alamayacağım için P C'den devam ediyoruz. Ufak ufak böyle kasmalar görebilirsiniz ama e, merak etmeyin, bunlar e, ufak ufak olduğu için rahatsız edecek kasmalar değil. Bence seri çok tatlı gidiyor. Eğer siz de böyle düşünüyorsanız lütfen yorumlarda e, belirtin. Serimiz nasıl gidiyor? İkinci bölümüyle iyi miyiz Batman serimizde? Bak güzel. Evet, anten bölgesine geldik abi. Şimdi bunun dışında şey de var arkadaşlar. Şehrin bir yerinde mesela bir itfaiye aracı e, pusuya düşürülmüş ve patlatılmış. Orada itfaiye görevleri e, tutsak düşmüş. Onları da kurtarmaya gideceğiz. Yine bir e, cinayet işlenmiş. Bir köprüye bir adam asılmış. E, Merchant Köprüsü'ne bir adam asılmış.
The generator's damaged.
E, o cinayetin de nasıl işlendiğini de araştıracağız.
I need to bypass it and power the antenna directly.
Riddler'ın yan görevlerinde gideceğiz. Ama şimdilik e, ana görevden gidiyoruz.
Hello again, Mister Wayne. How can I help you this time?
Diğer bölümler yan görevlere geçeceğiz.
Is the power winch ready for deployment?
It's one hundred percent functional, though no guarantees if you're intending to pull that car of yours up the side of a building.
You read my mind.
It's in the job description, Mister Wayne. Batwing's on its way.
Oo, yok artık. Batmobile'i buraya mı getireceğiz? Batmobile'i buraya nasıl çıkaracağız ya? Arkadaşlar e, güç halatı takmak için e, Batwings yani e, bir uçak gönderiyormuş şimdi o abimiz bize. Onun içerisinde bir e, güç halatı varmış. Onu Batmobile'e monte edeceğiz. Onun için uygun bir noktada Batmobile'i çağırmamızı istedi. Abi buraya nasıl çıkaracağız peki arabayı? Yani az önce bulunduğumuz yere, te- binanın tepesine. Hop. Hoppa.
There were whispers after Arkham City.
Senin gelişine kurban olurum ya. Senin gelişine kurban olurum.
Something you killed him.
Scarecrow, kork oğlum benden.
I know better.
Deli gibi geliyorum.
I know there are some lines that even the Batman fears to cross.
O yüzündeki maskeyi bambaşka bir hale getireceğim ya. O Gora'daki senin yüzüne ne olmuş muhabbetini sana yaşatıracağım. Göreceksin oğlum. Yalnız öyle bir geldi ki efsane yani. Abi bu nasıl bir zenginlik ya? Bu nasıl bir teknolojik zenginlik hocam? Of. Evet, güç halatını aldık. İşte bu. Oy, ne gitti be.
How do you plan on getting the car onto the roof?
I'll improvise.
O, o arabayı nasıl çatıya çıkarmayı düşünüyorsunuz peki dedi.
The winch needs a secure anchor point to function.
Doğaçlama yapacağız. Doğaçlama yapacağız.
Once it's attached, just hit reverse.
Hmm. O halatı arkadaşlar e, takılabilecek yere taktıktan sonra geri vitese takıp e, e, arabayı geriye doğru sürmemizi, sürmemiz işe yarayacaktır dedi Lucius.
And please be careful with the car, Mister Wayne. She's one of a kind.
Ama şunu söylüyor, lütfen ona dikkat edin, o çünkü türünün tek örneğidir. Lütfen Batmobile'e zarar vermeyin dedi. Abi çok iyi. Of of of. Oy. Arkadaşlar gidiyoruz. Haydi bakalım. Hop. Hazır. Ateş! Oy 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 oy. İşte bu. Harika. Hemen şuradan da gel bebeğim. Gel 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 gel. Oğlum bak bu çatı çatıdan düşmeyelim. Kırılmasın. Camlar kırılıyor yerde. Abi. Oy. Uhu. Abi çok iyi ya. Batmobile'e bayıldım abi ya. Çok iyi olmuş. Şimdi ha şuradan. Hop şu bir. Şunu da Anam. At. Ha şöyle. Aman abi. Güzel. Düşmeyelim. Şunu da alacağım. Şunu da alacağım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hop hop, öyle öyle bir şey yok. Ha. Ha. Evet. Güzel. Hop. Aman aman aman. Abi aşağı düşmeyelim.
Aa, şurada bir yer var. Hop.
The anchor point is secured to the wall.
Aa, oradaki arkadaşlar ağırlık e, kopmasını engelliyormuş, yıkılmayı engelliyormuş.
I can't move it using the Batmobile, but maybe it can hold the car's weight.
Ama yine de o ağırlık benim arabamın, e, Batmobile'in ağırlığını taşıyabilir dedi. Çok mantıklı. Hadi. Hadi. Hop. Yuh, yalnız yuh diyorum ama. Heh. Uh. Güzel daha. Hop, aman aman dikkat, aman dikkat. Geldik. Şimdi buradan antene güç vereceğiz arkadaşlar. Şimdi bu anteni etkinleştirebilecek gücü anca e, hop hadi bizim Batmobile'in içerisindeki bir güçle, yani hali hazırda başka bir yerden bu gücü ta-, e, tahsis edemeyeceğimize göre Batmobile'in motor gücünden yararlanarak antene elektriği verdik. Abi çok iyi değil mi ya? Huu.
Oracle, I've restored power to the radio antenna.
Tamam.
Great. I'm connecting now.
Ee, anteni tekrar eski haline getirdim.
I was just talking to Robin.
Aa, bağlanıyorum ama bu arada Robin'le
I think you should too.
Bruce, you need me out there. We can find Scarecrow faster together.
konuşuyorduk dedi. Aha, Robin geldi.
What you're working on is more important, Tim.
Can wait one night. Let me help.
I've got this under control.
<sighs> Okay. Listen, try checking in once in a while. We're partners, remember?
He just wants to help, you know.
Is the antenna ready?
Yeah, but we're going to need a microwave tower to triangulate Scarecrow's location. There's one at Falcone Shipping in the Cauldron. I've marked it on your map.
Thanks, Oracle.
Okey. Arkadaşlar Robin şunu söyledi. Şimdi ortada bir tehdit var. Yani biz de partneriz biliyorsun. Ben de sana yardım edebilirim. Scarecrow'u durdurmanda, e, onun planlarını alt etmende ben de sana yardım edebilirim dedi ama Batman e, illa yok. Ben e, halledeceğim diyor. Ben, her şey benim kontrol altında. Ben halledeceğim dedi. E, ilginç. İlginç abi. Kabul etmiyor adam. Katiyen kabul etmiyor. Şimdi bir anteni aktif hale getirdik arkadaşlar. Bir anten daha varmış. Ona doğru gidiyoruz. Ee, Oracle bu antene bağlandıktan sonra onun yerini bizim haritamızda işaretledi.
You left me to die in the asylum, but I will show you no such mercy.
Hop şöyle geçelim. Sen bana Asylum'da, yani o e, ilk oyunda bana hiç e, merhamet göstermedin Batman. E, ama asıl merhametsizliği ben sana burada göstereceğim diyor Scarecrow. Biliyorsunuz Scarecrow'la daha önce de e, karşılaşmıştık.
The Bat's been in control for too long.
Batman oyunlarında hop.
It's about time we turn the tables on that freak.
Abi şu aşağı düşüp tekrar çekme olayını çok seviyorum kendim ya. Hadi bakalım şu anteni de ayarladıktan sonra arkadaşlar sinyallerle birlikte, bu antenlerin sinyalleriyle birlikte e, Scarecrow'un bu korku zehrini yaptığı yeri bulmaya çalışacağız.
I hear there's some nutcase going around, nailing people to walls. We're wasting time. Got to run the whole city and we're stuck up here guarding some antenna?
Hop iki, dört, beş.
Scarecrow's men are guarding the antenna. I need to evaluate the threat and plan my attack.
Hoppa, bunu yapmasam olmazdı. Bunu yapmasam olmazdı.
This whole operation falls apart.
Five soldiers, all armed.
Ee, beş asker ve hepsinde silahlı.
If I alert them, they'll kill the hostage.
Eğer böyle çok ses yaparak gidersek rehineyi öldürebilirler.
I need to reach a vantage point to draw them outside.
Bu yüzden daha taktiksel bir şey yapmamız lazım. Şuraya geçelim abi.
I'd like to see you say that to his face.
Şuradan da şuraya geçiyorum.
If I can separate them, they'll be easier to take down.
Eğer onları ayırt ayırabilirsem birbirinden onları alt etmek daha kolay olacaktır. O zaman bir saniye. Okey, şuraya atsam abi. Hop. Aynen, süper.
Someone's out there.
Sesi duydun mu? Birisi dışarıda. İkiniz gidip bir kontrol edin ama kapı kilitli kalacak. Ee, işimizi şansa e, bırakamam dedi. Silent takedown. He, bu iki abiyi sessizce gidip alacağız. Okey. Sessizlik dedin mi bize geleceksin hocam. Sessizlik dedin mi bize geleceksin. Hop. Adi herifler. beş kişi bir adamı tutmaya utanmıyor musunuz lan?
Three more soldiers inside. They think they're safe if they stick together.
beş, üç adam daha var arkadaşlar ve birlikte olarak e, çok daha güvende olacaklarını düşünüyorlarmış.
Lucius, I've got a hostage situation. Three gunmen.
üç tane silahlı adama karşı bir rehine e, işi var dedik Lucius'a.
I need to take them all out before they can react. Is it ready?
Ne hazır mı ya?
Flexible plates over an M R fluid armor layer. You'll move faster, hit harder, and look scarier while doing so.
O ne ya?
Send it, Lucius. Now.
Oha, gene bir şey oluyor.
Already airborne, Mister Wayne.
O açık, e, o neyse arkadaşlar şu an gelen şey hemen yolla dedi. Lucius çoktan havalandırdım bile, geliyor dedi. Abi hayır olsun, gene ne geliyor ya? Bu Lucius'tan gelen şeyleri çok merak ediyorum abi. Teknoloji harikası. Aha geliyor gene. Batwing geliyor. Hop. Hop. Hocam sen çok acayip geldin yalnız. Abo. Aman dur, yumruk atmayayım. Abi yeni kostüm kıyafet geldi büyük ihtimal. Suit up diyordu çünkü. Aynen. Uuu. Abi o nedir öyle? Yes. Hocam adam geliştirilmiş, zırh olarak geliştirilmiş, silah olarak geliştirilmiş ve daha rahat hareket edebileceğimizi söylediği kıyafeti gönderdi ya. Kapsüle koydu gönderdi yani. Zenginliğe gel. Hayat sana güzel Bruce. Hayat Batman'e güzel valla. Endamını yesinler senin.
Well, Mister Wayne, let me walk you through it.
Hoppa, evet, şimdi Batsuit versiyon sekiz nokta üçü tanıtıyor arkadaşlar.
The outer and inner layers of the bodysuit are made of a titanium-dipped tri-weave.
It's between those layers where things get interesting.
Ee, işte bu dört katlı alaşımla birlikte zırhımızın çok daha, e, dayanıklı olduğunu, e, ve işte bu şoklara karşı, kurşunlara karşı çok daha etkili olduğu, e, karşı saldırılarda daha efektif, e, çalışabileceğimizi, tepki verebileceğimizi, yine bu sıvıdan oluşmuş vücut, e, sıvılaştırılmış vücut zırhımızın bizim hareketlerimizde, e, ve birden çok hareketimizi daha efektif yapmamızı sağlıyormuş.
Wayne Tech Evolved fluid hardens in response to impact. With this kind of shock absorption, you'll be able to put more force into your counterattacks. The liquid armor's more flexible than the fibers you're accustomed to as well. You can use that increased maneuverability to take out multiple foes in quick succession. The suit's compatible with the Batmobile's electromagnetic eject mechanism, too.
Yine Batmobile'imizle uyumlu bir çipimiz varmış, bir, e, tuşumuz.
You'll fly out of that thing like a bullet from a railgun.
Batmobile'i çok daha aktif kullanabiliyormuşuz ve daha yükseklere atabildiğimiz yeni bir grapple'ımız, e, bizimle birlikte.
Speaking of which, the new grapnel launcher will pull you skyward just as fast. Don't worry, Mister Wayne. That suit can take the G's.
Vay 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 abi, daha ne olsun, daha ne gelsin hocam.
How's it feel, Mister Wayne?
Ha, training şeyler geldi.
I've activated the A R training program should you want to run diagnostics or just break it in.
Vallahi yaparım abi. Şu yeni kıyafetin nasıl çalıştığını bir görelim. Yeni kıyafetin nasıl çalıştığını bir görelim bakalım. Arkadaşlar çok iyi değil mi ya? Vallahi ben bilmiyorum. Ben Batman oyunlarını zaten çok seviyorum. Bu çok daha bir hoş olmuş ya.
Simulation activated.
Simülasyon başladı. üç kişiyi yanlarına yaklaşarak multi takedown, korku, e, multi takedown'uyla al. Okey, sessizce gideceğiz. Korku multi takedown neymiş ya? Hop. Oha! Abi çok iyi.
Simulation activated.
Oha, chat açıldı. Bildiğin abi hile yazdı şu an Batman yani. Bu bildiğin hiledir lan. Nasıl bir hareketti o? Hop. Şuraya gelsem. Şimdi. Şuradan indim abi. Şuradan yaklaşsam beni göremezsiniz diye tahmin ediyorum. Ne diyorsunuz? Hop. Hop. Ve ana. Abi çok iyi. Woohoo! Nice. Şimdi neredeler? Şuradan gireceğim. Şurada bir şey var. Hop. Hadi oğlum. Hop. Güzel. Hop. Hop buradayım. Hop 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 hop. Mip mip. Hop mip mip. İşte bu. <laughs> Çok iyi. Bakalım burada durum ne? üç kişi orada. O zaman şuraya gelirim. Evet. Tamam. Şimdi burada bir sıra halinde olsanız ben sizi çok daha rahat alırım bence. Şu abim geri dönüyor mu acaba giden? Şu giden abim geri dönerse. Aa vallahi döndü. O zaman alıyorum abi. Aha hop bir. Hop şu iki ve şu da üç.
Simulation complete.
Woohoo! Harikaydı. Bu Fear Multi Takedown'a bayıldım abi. Süper. Tamamdır.
Okey. Geliştirmelerimizi şu abileri aldıktan sonra yapalım.
Three gunmen, one hostage.
Şimdi üç tane silahlı adam, bir tane rehine.
Time to put this suit to the test.
Hadi bakalım, şu yeni kıyafeti deneme zamanı geldi dedi Batman. Hop.
The new suit is faster and more mobile. By getting close.
Okey. Şu bir. Hop, buradayım. Hehehe. <laughs> Çok iyi değil mi? Huu. Harika.
Help me!
Harika. Niye kurtaramıyorum? Bir dakika. Kurtarış, kurtarma şeyi gitti. Lan! Abi herif kurtaramıyorum. Gelir misin? Ha, sonunda.
Man, they said you were quick, but I never saw anyone take down three armed guys like that.
Abi çok iyiydik ya. Bugüne adamım ya bu kadar hızlı bir şekilde üç
Unbelievable.
You're safe now.
adamı böyle indirebilen birisini daha bugüne kadar hiç görmemiştim dedi.
I'll send someone to pick you up.
Thank you. Hey, tell me you're gonna find Scarecrow.
Bana lütfen Scarecrow bulabileceğini söyle.
That son of a bitch needs to be stopped.
O, o şerefsizin durdurulması gerekiyor dedi. Merak etme aslanım, merak etme hocam. Kurtaracağız. Hepsini kurtaracağız. Onu da durduracağız. Evet, şu da ikinci anten için hackleme işlemi tamamdır.
Oracle, I've attached the uplink to the microwave tower.
Perfect. I made an anonymous call to G C P D. They're gonna send someone to pick up the hostage.
Aa, süper. Ee, bilinmeyen bir numaradan e, Gordon'u aramış ve bu rehineleri kurtarması için buraya göndermişler.
Come on, come on, connect. Love the suit, by the way.
Bu arada güzel kıyafet dedi.
Okay, both towers are fully online.
Sağ ol Barbara'cığım.
Time to find Scarecrow.
Eyvallah. Şimdi sinyali bulabileceğimiz, bu kimyasalın nereden yapıldığını görebileceğimiz e, anten sinyalleri hazırmış arkadaşlar. İkisi de online'mış. Nasıl yapacağız?
I need to use both antennas to identify the micro and radio wave frequencies across Gotham.
Wow.
If I can find both frequencies at the same location, I'll know where Scarecrow is manufacturing his toxin.
Abi şehre gel. Hmm, iki sinyalin birleştiği yerde güç dalgası olduğunda arkadaşlar böyle bir güçlenme hissettiğimizde burası değil. Bakın bir sürü yerde radyoaktif şeyler var. Hop. Dur bakayım. İkisini birleştir ikisini birleştireceğiz. Şurada bir şey vardı da ikisini aha aha. Abi titriyorum şu an.
The radio and microwave frequencies point to Ace Chemicals.
İşte bura. Ace Chemical denilen fabrikada yapılıyormuş arkadaşlar.
That's where Scarecrow's producing the toxin.
Burada yapılıyormuş. Radyo sinyalleri ve elimizdeki örnek e, bu Scarecrow'un bu zehri Ace Chemical denilen fabrikada yaptığını gösteriyor.
Jim, I've traced the fear toxin to Ace Chemicals. That's where we'll find Scarecrow.
Impossible. I've had a team there ever since the evacuation started, just like you asked.
Oraya doğru gideceğiz. Abi çok iyi.
Crane must have bought them off.
Senin teknolojine kurban.
Or worse.
I'm in the area. I'll round up my guys and head over.
Aa, tamam.
Hold off until I get there, Jim.
Gordon da dediğimiz bölgeye doğru gidiyor ama biz gelmeden hiçbir şey yapmaması konusunda onu uyardık.
I'm on my way.
Okey. Hadi bakalım. Hop.
No way I'm joining with Scarecrow. I like working
Abi şuradan şu geliştirmeleri bir yapalım ya. Bu aldık az önce, onları yapmadan olmaz. Şimdi abi Batmobile. Batmobile'e armor level'ini bir tane arttırsam bir tane puanım kaldı. Ee, Batsuit. Batsuit'e de ne versek? Şu ne abi? Grapple Takedown. Hop gidiyor. Abi alırım. Abi alırım. Güzel. Her türlü alırım yani.
for Two-Face.
Tamamdır. Hop. Hop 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 hop. Abi gidiyoruz. Gidiyorum. Batmobile'ime doğru gidiyorum. Hop. Ba nerede? Hatta şöyle yapalım ya.
I got a taste of Scarecrow's fear gas once.
Biraz ben şöyle hop kendimi salıvereyim.
I really, really don't want another one.
Hop. Şuraya Batmobile gelebilir ha. Ne dersiniz? Gel bebeğim. Gel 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 gel. Hoppa. Lan sen kimsin? Sümüksüz. Aklını alırım senin. Caddelerde kol geziyorsunuz. Terör estiriyorsunuz. Adi pislikler. Hoppa. İşte bu. Gidiyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Ace Chemical, Ace Kimyasalları denilen fabrikaya gidip Scarecrow'un işlerini, işlerine ot tıkamaya gidiyoruz.
Guess we got him scared.
Hadi bakalım. Engel olacağız. İnsanları daha fazla zehirlemesine, korkutmasına ve bizi alt etme inancını ortadan kaldırmaya gidiyoruz. Haydi bakalım. Batmobile'e girince tabii böyle ufak takılmalar oluyor. Dediğim gibi P C versiyonundan kaynaklı ki P C versiyonu ne durumda olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Hoppa. Nasılım ama çocuklar? Ha?
Any word from inside?
İçeriden bir haber var mı dedi.
Nothing. We think there's a skeleton crew left in there, but they're not responding and the facility's locked down.
If they're still alive, I'll find them. They should be able to tell us what Scarecrow's up to.
Evet, ufak bir kasmanın ardından buradayız tekrar. Güzel. Anam o ne?
What the hell?
O ne lan? Abi kaçın in. Deathstroke muydu onun içindeki? Bana mı öyle geldi? Oy.
Come on, let's go!
Oy diyorum yani.
Come on, move! Move!
Çık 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 çık.
Move! Take cover!
Arkadaşlar kalenin içerisinde hiçbir sinyal alınamadığını, e, kapılarının tamamen kapalı olduğunu söyledi Gordon bize. Bu abi ortaya çıktı. Kim bu? Ölme vaktin geldi yaşlı adam.
In death, he has nothing left to fear.
Onun ölümüyle korkulacak hiçbir şey kalmaz. Yani onu korkutarak öldürmemiz gerek dedi.
Keep him away from Ace Chemicals.
Ama Deathstroke falan değil.
Your vengeance will come.
Kim bu? Senin intikamın yakında gelecek dedi. Şimdi Batman'in ölmemesi gerek ama senin intikamın bugün gelecek dedi, yakında gelecek dedi.
This ends tonight.
Abim de bu iş bugün burada bitecek dedi. O kimdi ya? Aa, bu araçları yollayan ismi bilinmedik herif. Oha.
Friend of yours?
Evet evet benim arkadaşlarım. Bizimkiler ya. Aynen.
Stay here, and I'll go find out.
Siz burada kalın. Ben içeri gidip ne olduğunu araştıracağım. Arkadaşlar tabii ki bu araştırmayı bir sonraki bölümde yapacağız. Şahane bir bölümdü. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, yorum ve eleştirilerinizi benimle paylaşmayı ihmal etmeyin. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. İkinci bölüm bomba bir bölümdü. Üçüncü bölümde bomba olacak gibi gözüküyor. Kaleden içeri gireceğiz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.